Hepinize merhaba arkadaşlar. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki biz bu kanalda finans, borsa, kripto, hisse her şeyle alakalı videolar çekmeye devam ediyoruz. Şimdi öncelikle son dönemlerin popüler olan 20 Şubat'ta listelenmesi beklenen Pi Network. Pi coinlerimizi biz ortalama 5-6 senedir kazıyoruz. Kazmaya da devam ediyoruz. Bunlar 20 Şubat'ta satışa çıkacak. Pi coinlerimizi biz nasıl çekeceğiz? Öncelikle Pi'leri çekmeden önce şuradaki Transferable, Migrate, Unverified yazan yerlerde doğrulanmış bakiye, mainnet'e taşınabilir bakiyeniz diye gidiyor. Kontrol listesine girdiğimizde bunların hepsinin yeşil olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların hepsinin yeşil olması gerekiyor ki biz Pi coinlerimizi cüzdanımıza çekelim. Burada kilit süresi vesaire bunlar var. Bunlara çok değinmeyeceğim. Önemli olan bizim burada Pi Browser. Buraya giriyoruz. Pi tarayıcıya giriş yap diyoruz. Pi Browser'da telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Hatta şöyle arka tarafta açıktı. Şöyle yapalım. Şimdi wallet'e girdiğimizde burada 24 taneli cüzdan adresimizi izliyor. Yani 24 kelimeden oluşan bizim anahtar kelimelerimiz var. Hemen bunu girelim gelelim. 24 kelimelik anımsatıcımızı girdikten sonra burada Pay kısmı var. Pay kısmına girdikten sonra burada manually add wallet address yazıyor. Yani bu bizim Pi Network'ün adresini istiyor burada. Burada hangi borsaya çekecekseniz OKX, Bitget hangisinde listeleniyorsa burada öncelikle varlıklar kısmına girip depozito kısmına girdiğimizde burada kripto eklememizi istiyor. Buraya Pi Network yazıyorsunuz. Ben daha önce yazmışım. Burada Pi Network kısmına tıkladığımızda bu bizim çekeceğimiz Pi'lerin cüzdan adresi. Bunu buraya kopyalıyoruz. Kopyala dediğimizde wallet adres kısmına giriyoruz. Memo veya optional herhangi bir şey yok. Burada kaç çekmek istiyorsanız örnek veriyorum 200 çek dediğimizde gönder diyoruz. Bu kadar. İşlem bu kadar basit. Gelip gelmediğini nasıl kontrol edersiniz? History kısmına girerek çekmiş olduğunuz borsanın, yani geçmiş işlemlerde burada işte 107 bir çekmişiz, 9 bir çekmişiz, 11 bir çekmişiz. Burada da gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdiden bol kazançlar diliyorum. Umarım herkes hak ettiğini alır. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa da yorumlar kısmında buluşalım. Abone oldun mu? Bay bay.